Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, kaçıncı video çekiyoruz bilmiyorum ama bu telefonda bir, e, bir sorun var ama onu çözemiyoruz. Her dört dakikada üç dakikada bir videodan direkt atıyor bizi. Bu part üç. E, en son Esma bana şalgam, o yüklenmedi herhalde. O yüklenmedi. O bana tekrar kendi şey, Esma Nur kendi, yani kameraman kendi bildiği sorulardan bana soracak. O zaman evet, o zaman başlayalım videoya.
Kendim ile ilgili sorular soracağım. Evet.
Arkadaşlar çok soğuk be.
Evet, kapı açtık şöyle.
Evet ama içerisinde havası da essin biraz.
Evet.
Neyse ben şu kapıyı biraz örteyim de şey olmasın. Sen bana soracaklarını düşün ya.
Evet.
İşte. Arkadaşlar her zaman kapınızı kilitleyin. Kilitleyin. Çünkü gece hırsız girer, hırsız girer, baş edemezsiniz.
Burada videoyu durdurabilirim ama durdurmadım. Evet.
Olsun.
En sevdiğim araba markası.
Ee, B M W.
Hayır. Yanlış. O yüzden
yediyi içeceğim. yedi.
yok, artık ben seçeceğim.
En son altı demiştim.
Bir. Bu şu an yazdığım birinci soru. Şa Hayır, şalgam.
Tamam o zaman bu. Hayır, birinci soru. bir, iki, üç, dört.
İyi hadi öyle olsun. Mecbur onu içeceksin yani.
İçeceğim. bir, iki, üç, dört olacak, tamam mı?
Tamam.
Tuzlu su arkadaşlar. İçelim bismillah.
O full.